Evet canlar, kazanım 47. Birinci sorumuz yine aynı soru modeliyle devam ediyoruz. Bakın burada benzer ifadeler var. Taraf tarafı yok etmeyi kullanabilirsiniz. Şöyle yapalım isterseniz. Şunu eksiyle çarpayım. Tamam mı? Bak şu eksi x kare artı x kare bunlar gitti. Eksi y kare oldu dağıtınca artı y kare bunlar gitti. Şunu dağıttım. Artı 20 oldu ya. Artı 20 şunları da yazıyorum bak. Eksi 10x. Eksi 10y şunları yazdım. Şunu dağıttığımda artı 20 olmuştu. Artı 40 da var. Artı 60 dedik. Eşittir 0 dedik. Şunları ben çektim karşıya. 60 eşittir 10x artı 10y. Hepsini de 10'la sadeleştiriyorum. 6 eşittir x artı y gelmiş oluyor. Şimdi böyle bir tane denklem buldun. Her zaman taraf tarafa yok etme metodunda illa hemen x'e ulaşacağız, y'ye ulaşacağız diye bir şey yok. Şimdi taraf tarafa yok etmeyi kullandık. Bak burada neyi gördük? Artık yerine yazma metodunu kullanacağız. Bir denklemde ya x'i yalnız bırak ya y'yi yalnız bırak. O durumu kullanalım. Hatta ben şu üst taraftaki denklemi seçeceğim. Şunu karşıya çektim. 6 eksi x eşittir y oldu. Yani y gördüğün yere 6 eksi x yazabilirsin diyor. Şunu 6 eksi x olarak yazdım. Yani x kare artı 6 eksi x'in karesi eksi 20 eşittir 0. X kare artı açıyorum 36 eksi 12x artı x kare eksi 20 eşittir 0. Şunu şunu topladım. 2 tane x kare, 2x kare yaptı. Eksi 12x ve şununla da şunu topladığım zaman da artı 16 yapacaktır eşittir 0. 2 ile de sadeleştirelim. Denklem biraz sakinleşsin. Daha rahat olsun. Artı 8 eşittir 0 geldi. Şimdi burada çarpanlarını ayırıyorum. Eksi 4 eksi 2 yaparım. Yani x eksi 4 çarpı x eksi 2 eşittir 0'mış. X buradan bir 4 gelecek. X buradan bir de 2 gelecek. Tabi bitiyor muydu? Bitmiyordu. Y'leri de bulacağız. Bakın şu denklemi işte ikisi de zaten aynı denklemdi. Kullanıyorum. Şunu kullanayım. Ve fark etmez. İkisi de aynı olduğu için. X eşittir 2 için dedim. X eşittir 2 yazarsam y'nin 4 geldiğini görüyorsun. Şimdi de x yerine 4 yazacağım. X eşittir 4 için de y'nin 2 geldiğini görüyorsun. O zaman senin çözüm kümen x'e 2 yazdığımda 4 almışız. X'e 4 yazdığımda da 2 almışız dedik. Evet canlar, ikinci soru. Bak şimdi buraya çok dikkat et. Burada tek bir denklem var elimizde. Bütün önceki sorularda iki tane denklem vardı. Yerine yazmayı kullandık ya da yok etmeyi kullandık. Eğer elinde tek bir tane denklem var ise parantez karesi yapmaya çalışacaksın. Ne demek yani hocam? Şu şekilde. Şimdi bak iyi izle beni.
Şu x kare ile eksi 12x. Ya hocam bu bir şeyin açılımından geliyor sanki. Yani ben x eksi 6'nın parantez karesi deseydim x kare eksi 12x artı 36 diye açmam gerekirdi. Tamam. O zaman demek ki yani şu ikisi zaten elimde var. Şunun açılımı olabilmesi için 36 eksik. Ben 36 ekliyorum. Eşitlik bozulmasın diye de 36 çıkartıyorum. Tamam. Sırf şurayı yakalayabilmek için bak. 36 ekledim ama eşitlik bozulmasın diye de 36 çıkarttım. Daha sonra şimdi diğerini de şöyle maviyle gösterelim. Bak y kare artı 14y. Ya hocam bu da bir açılımın aslında. Y kare artı 14y de sanki şuradan gelecek gibi. Y artı 7'nin parantez karesinde y kare artı 14y artı 49 olacak değil mi? O zaman artı y kare artı 14y soruda zaten elimde olandı. Şu açılımı yakalayabilmek için artı 49'un olması lazım. Ama eşitlik bozulmasın diye de çıkartıyorum. Eşittir eksi 85. Şimdi gördüğünüz gibi şurası da bir parantez karesi daha yaptık. Yani bu tek denklemlerde amaç parantez karesi getirebilmek. Tamam mıyız? Onun için de açılımları tanıyabilmemiz lazım. Mesela y kare artı 14y nereden gelen bir açılımdır? Y artı 7'nin parantez karesinden. Şimdi iyi bak. Eksi 36, eksi 49, eksi 85 yapar. Bunlar birbirini götürür. Şimdi zaten şurası x eksi 6'nın karesinin açılımıydı. Artı şurası y artı 7'nin karesinin açılımıydı. Eşittir 0 oldu mu? Oldu. Şimdi kareler toplamı 0'sa negatif gelemeyeceği için karelerden 0 ile 0'ın toplamından gelir ancak. O zaman x oradan 6, y de buradan eksi 7 gelmiş olacaktır. İşte bizim çözüm kümemiz 6 ya eksi 7 ikilisi olmuş olacaktır. Aklınızda bulunsun lütfen. Bir tane denklem varsa bu yol aklınızda bulunsun. Kazanım testimizin son sorusundayız. Elimizde bir tane denklem var. Şimdi bak burada y kareleri yok edebiliriz. <clears throat> Taraf tarafı yok etme. Ben desem ki şunu 2 ile genişletiyorum. İyi bak şimdi. 2y kare eksi 2y kare birbirini götürecek. Şimdi x karenin bir eşi olmadığı için direkt onu yazacaksın. Şununla şunu çarptık ya bak eksi 4x artı 3x daha eksi x yapacaktır. Sonra 4 var. Şununla çarptığında da eksi 4 götürecek, o da bak birbirine eşittir 0 oldu. Çok sade bir denkleme dönüştü. X parantezine aldım, eşittir 0 olduğunu gördüm. Ya bu 0'dır ya bu 0'dır. X buradan bir 0, x buradan bir de 1 gelecektir. Tabii ki bitiyor muydu? Bitmiyordu. Benim y'leri de bulmam lazım. Şu denklem Seçtim. Y kare eksi 2x eksi 2 eşittir 0. Şimdi x eşittir 0 için diyorum. Bak x eşittir 0 için y kare eksi 2 eşittir 0 oldu. Y kare eşittir 2. Y buradan bir kök 2. Y buradan bir de eksi kök 2. Bu tamam. Bir de gelin x gördüğümüz yere 1 için diyelim. Yani y kare eksi 2 eksi 2 eşittir 0. Y kare şurası eksi 4 oldu. Karşıya attım 4 gelsin. Y buradan bir 2'dir ya da eksi 2'dir. Haydi bakalım çözüm kümemizde şuraya yazıyorum. Çözüm kümemiz, ben x gördüğüm yere 0 yazdığımda kök 2. Yine 0 yazdığımda eksi kök 2'yi almışım. X gördüğüm yere 1 yazdığımda 2'yi. Yine 1 yazdığımda eksi 2'yi almışım. Bu şekilde olmuş olacaktır çözüm kümemiz.